Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Jennifer Banu. Bugün bu yeni çıkan Slap oyunu oynayacağız. Şöyle herkes birbirine şu anda bu lanetli şeyle vuruyor. Ben de sana vurayım ya. Aa, <laughs> olmadı. Şimdi bu oyunu oynuyoruz. Kaç gündür arkadaşlar uzun video atmıyorum. Ben de video atmak kararına geldim. Kaç zamandır, uzun zamandır atmıyorum. Şimdi buradan gidebilir miyim? Evet, çıktım. Arkadaşlar ben aslında buna benzer bir oyunu bitirmemiştim. Sonuna kadar gelip beni kimse bakın bununla vurmuştu. Ay 2 saat buna harcayıp nasıl bir şeymiş ya bu. Hayır, yapma, lütfen yapma. Bak seni öldürürüm ha. Yapma lan. Aslında düştüm. Arkadaşlar eğer bir daha düşersem bak bu sefer harbi diyorum videoyu kapatacağım. Nasıl düşebilirim ya oradan ben? Bu oyunda da troll varmış galiba. Yani adı üstünde. Slap Troll ya Slap Tower oluyor ya da Troll Tower <laughs> oluyor. Bak vallahi sinirleniyorum. Kim lan? Atmayın, atmayın kim? Aa. Benim vurduğum zaman ne olmuyor acaba ya? İyi düştü. Şimdi buraya geçmeye çalışacağım. İnşallah arkadaşlar gene oraya gittiğim zaman troll yapmazlar. Gerçekten troll yaparlarsa <laughs> videoyu kapatırım. 5 dakikalık bir video olur. Bak yazık ya, yazık. O. Nasıl? Ne yapıyorsun lan sen, ne yapıyorsun? Ah, ah, hayır, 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 lütfen yapma, lütfen yapma, lütfen yapma. Hayır, git lan şuradan, git. Hayır yapma. Şuraya geçmek istiyorum abi.
Bu kim be? Hayır. Arkadaşlar az kalsın ne yapıyorsun? Bak yaptığın sence güzel şey mi? Şey. La bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim ya? Bu kim ya? Of. Galiba arkadaşlar admin. Çünkü ondan o troll yerinde vardı. Düşmediğim yerde düşecektim az kalsın. Orada vardı. Bir de bu pembe şeyden karşıma çıktı. Yapma ha bak. Yapma ha. Ha adminmiş. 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 Ben oyundan çıkıyorum. Tabii ki de videoyu kapatmayacağım. Şu oyuna gireceğim. <laughs> Bu oyunu ben çok seviyorum. Ben bu oyunu çok seviyorum. Çok. Dakikayla oyunu bitirmen lazım. Oyunu bitirmemen de lazım. Oyunu bitirmesen de olur yani arkadaşlar. Sadece burada <clears throat> evet arkadaşlar, bu duyduğunuz ses, evet doğru duydunuz. Şu anda yansıtılıyor. Bu duyduğunuz ses şu anda bir bomba sesi. Koyuyorsun uçurtuyor. Burada hani mağaza var, burada bu değil. Ekipmanlardan. İstediğini alıyorsun. Mesela benim 205 param var. Hemen. Oha ne oluyor? Gider misin artık ya? Ha şükür be. Kulağım patladı. Arkadaşlar uyarı zaten videonun başında da koyacağım. Bu videoyu izlerken kulaklık takmayın. Ya da yüksek sesle izlemeyin. Yoksa kulağınız patlar ve kanar. Ya yeter. İlk defadan bir diye bir ses. Ben oyuna girerken hiç böyle değildi arkadaşlar. Ne yapıyorsun ya? Ay! Tamam iyi. İyi. Çok aşağıya düşmedim yani. Buna da şükür.
İmanlı Jennifer'ı bağını. Hı? Ha bak arkadaşlar, elinizde böyle bir şey oluyor. Onu bastığınız zaman uçuyorsunuz yani. Bildiğiniz havalarda uçuyorsunuz. Bak bak. Arkadaşlar aslında burada ekipman alıyorsunuz ya. Yarın oyuna girdiğiniz zaman arkadaşlar ekipmanlar aldığınız ekipmanlar gidiyor yani. Orası kötü. Eğer aldığımız ekipmanlar, ay bak bak. Bak. Eğer aldığımız ekipmanlar yarına da kalsaydı çok güzel olurdu bence. Daha çok puan alabilirdi yani. Maalesef kalmıyor. Şifre neydi? Şifre ne? Kanka 1 2 3 4 deme. 2 3 4. 1 2 3 4'müş lan. Ha neyse ben buradan bir ekipman alayım artık. Bence hız bobini alayım. Orayı rahatça geçebilirim diye düşündüm. Ben burayı niye fişe yönetmemişim Allah'ım ya. Şimdi ben burayı gör nasıl geçiyorum hız bobinimle. Kanka bir gidin ya artık. Allah yapma. Ben buradan bir tane daha bundan alayım. Vallahi parama kıymıyorum ya. İlk bununla gidelim. Oraya gelince bunu. Heh. Ne oluyor? Burada bildiğiniz gibi garip garip sesler var. Evet. Oo. Bu da çok. Yapma. Yapma bak vallahi seni döverim ha. Nasıl döveceğim ben de. Ya. Ben bunu kullanıp bunun üstünde geçebiliyorum. Yes. Huhu. Oy çok kötü çok kötü. Burada düşebilirim mesela. O yüzden ben çok kullanmıyorum bunları. Bir defa ben bunu kullanmıştım. Çok hızlı gittiğim için emeğim boşa gitmişti. Aşağı düşmüştüm. Bana bir tane şey lazım. Şlap lazım. Kanka geçemiyorum ha.
Ama oyunun bir yanı da güzel ki Robux vermiyorsun yani. Bedava işte, al. Ne istiyorsun ki başka? Tövbe. Geçecektim ya. Arkadaşlar videoda eğer sesim bir gelip gidiyor olabilirse çok özür dilerim. Bu ne ya? Ya bu ne? Tövbe. Bir sesim gidip gelebilir. Çünkü ben telefonda oynuyorum ve tutmuyor. Burada yer var. Oraya elim değiyor, bir ses geliyor, böyle boğultulu bir ses geliyor. O yüzden gelebilir diye düşündüm. Sesim eğer öyle geliyorsa özür dilerim. Ha burada dikkatli olmamız lazım. Oh! Az kalsın değildim ha. Burada arkadaşlar bunlar canınız gitmiyor. Burada direkt <gasps> arkadaşlar ölüyorsunuz dedim. Vallahi ayağım değiyordu. Ucuz kurtardım. Vallahi ucuz kurtardım. Uf, korktum ya. Oh be, şükür ki ölmedim. Şimdi buralarda o yüzden hız bobini veya yer çekimi bobini kullanmıyorum. Hayır, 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 hayır. Hayır. Biliyordum. Biliyordum. Biliyordum ama neyse. Yapmayın. Biliyordum. Bir tane daha. Bundan alayım diye düşünüyorum. Şimdi. Aha, kurban seçildi. Şunu eğer şılaplamasam. Ya. Bu seçilsin, tamam. Kanka. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Oh. Kanka. Var mısın? Tamam, yoksun. Aa, yoksun, yoksun dedin. Yoksun dedin kanka, yoksun dedin. Şimdi. He, ben de gidiyorum. He. Uç. Arkadaşlar 5 dakika daha oynayalım. Videoyu kapatalım. Çok uzun olmasını istemiyorum. Ama izlenmesini <laughs> istiyorum. He. O. O.
Hayır hayır hayır. 3, 2, 1. Şimdi herkes ölecek. Yeah.
Qara karandaş hara qoydun?
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Gidelim. Buradan çıkalım. Geçebilir miyim? Geç. Ay. Hem geçtim. Geçelim. Ay bu geçirmiyor. Ha, geçtim. Tamam, şimdi burada bunu hiç geçmeyeceğim. Gidelim. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz neydi ya? Slay Girl'lar gibi konuştum. Bu harita galiba. Bu haritayı biliyoruz. Bakın ya. Yapmıştım. Başka başka ülkelerden de giriyorlar arkadaşlar. Şimdi diyelim. Geçiyordum az kalsın. Gidelim. Gidelim gidelim. Ha bak burada arkadaşlar ben bug biliyorum. Buradan düşüyordum diye bir insandan bug öğrenmiştim. Bir insan. Tabii ki de insan olacak. Uzaylı olmayacak ki. Şimdi gidiyoruz. Ay. Bunu bilmeyen de zaten noob. Zaten görünüyor. Beyazlar. Aa, bu ne? Arkadaşlar bu gördüğünüz turuncu şey var ya. O zaman durduruyor. Yani daha İnşallah buradan düşmem. Düşmedim. Düşmedim. Buraya da geçelim. Neydi ya bu? Sağ mıydı, sol muydu? Sağdı bence. Sağ. Yes, sağdı. Harita aklımda kalmış. O zaman benim B12 eksikliğim yok. Geçelim. Geçelim geçelim. Burayı da biliyorum. Bu kadar kalınlığında şey abim geçemedi, ben geçtim arkadaşlar. Oh my god. Geçelim. Geçelim. Geçiyoruz zaten.
Ay inşallah arkadaşlar sonunda ölmem ya. Ölürsem bak çok... Aa, hayır. Bakın burada canınız gitmiyor. Zaten söylemiştim. Direkt ölüyorsunuz. Daha önce de söylemiştim. Gidelim. Ay gidiyor. Ay burada öleceğim galiba. Ay korkuyorum. Vallahi korkuyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Ay yok, hazır değilim ben. Dur bir dakika. Oh! Ölmedim. Ay. Ay hayır ya. Vurdum. Derin bir nefes. Neyse biz oyunumuza devam edelim arkadaşlar.